Yazılı Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yedinci sınıflar birinci dönem birinci Türkçe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce bu yazılı sorularımıza ve daha fazlasına yazılıyım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Bildiğiniz üzere Türkçe sınavlarında klasik olarak metin sorusu sorulmaktadır. Bir metin verilir. Bu metinle alakalı dört beş soru sorulur. Burada da tam onu yaşıyoruz. Gelin birlikte metnimizi okuyalım. İbrahim Ethem sekiz yüzlü yıllarda Belh şehrinde yaşayan bir sultandır. Bir gece tahtı üzerinde uyuyakalmıştı. Bir gürültüyle uyandı. Tavan sallanıyordu. Seslendi. Kim o? Damdaki tanıdık biriyim. Devemi kaybettim, onu arıyorum dedi. İbrahim Ethem, hey şaşkın, ne diye damda arıyorsun? Damda deve mi olur deyince damdaki kişi, ey gafil, sen Allah'ı altın taht ve süslü elbiseler içinde arıyorsun. Damda deve aramak mı bundan garip? Dedi. Bunun üzerine şaşkına dönen İbrahim tüm şeylerden tövbe etti. Bir gün sarayda bir ziyafet veriliyordu. Devlet adamları yerlerini almış, hizmetçiler servis için e, beklerken, servis için emir beklerken oldukça heybetli biri çıka geldi. Ne askerlerden ne hizmetçilerden hiçbir kimse ona sen kimsin, burada ne işin var deme cesaretini gösteremedi. Bu heybetli kişiye ancak İbrahim Ethem soru sorabildi. Ne istiyorsun? Heybetli kişi bu handa konaklamak istiyorum dedi. İbrahim Ethem burası han değil benim sarayımdır diye cevap verdi. O kişi peki bu saray bundan evvel kimindi diye sorunca İbrahim Ethem babamındı dedi. Gelen kişi ondan önce kimindi diye sordu. İbrahim Ethem dedemindi dedi. Adam tekrar ondan evvel kimindi, kimindi diye sorduğunda İbrahim Ethem filan oğlu filanın cevabına o zatın bunların hepsine ne oldu sorusuna İbrahim Ethem öldü cevabını verdi. Gelen heybetli adam bu nasıl e, senin sarayın ki biri gelmeden biri gitmedi diyerek geldiği gibi geri çıktı. İbrahim Ethem adamın peşinden koşup durdurdu ve sordu. Sen kimsin? O heybetli adam yanıtladı. Ben Hızır'ım dedi. İlk sorumuz. Olayın mekanı neresidir? Metinde e, olay hangi zamanlarda geçmektedir? E, zaman olarak sekiz yüzlü yıllarda geçmekte. sekiz yüz yıllarda e, Belh şehrinde Belh şehrinde İbrahim Ethem'in sarayında geçmektedir. İbrahim Ethem'in sarayında geçmektedir. Bu şekilde ilk sorumuzu tamamladık. İkincisine bakalım. Metindeki şahıslar kimlerdir deniliyor. Metindeki şahısları yazalım. İbrahim Ethem, heybetli adam yerine Hızır yazabiliriz arkadaşlar. Ee, sonra hizmetçiler.
Hizmetçiler, askerler, işte devlet adamları diyebiliriz. Devlet adamları şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Siz olsaydınız bu metne nasıl bir başlık koyardınız? Metin üzerindeki boşluğa yazınız deniliyor. Ben olsam bu metne e, nasıl bir başlık koyardım? Şöyle. Benim sarayım derdim. Benim sarayım diyebilirdim arkadaşlar. Hani benim sarayım diyor ama aslında onun değil gibi gibi böyle bir başlık düşündüm. Hani siz kendiniz de e, bir başlık düşünebilirsiniz. Bu sorunun sadece doğru cevabı benim sarayım değil. Hani o şekilde düşünmeyin. Kendi e, başlığınızda gene e, tam puan alabilir arkadaşlar. Bu sadece benim seçmiş olduğum ve sizlere örnek olmasını istediğim bir başlıktı. Devam edelim. Bu parçada verilmek istenen mesaj nedir deniliyor. Bu parçada mesaj şu verilmektedir. Ee, gerçek mülk sahibi Allah'tır. Gerçek mülk sahibi Allah'tır diyebiliriz. Çünkü bakın bu saray benimdir diyor ama diyor ki ondan önce kimindi, dedemin de, ondan önce dedesinin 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 falanın oğlu falanın demekte. Yani e, de, e, öldükçe değişmekte. O saray e, İbrahim bin Ethem'in de değildir. Sonra o öldükten sonra onun oğlu gelecek, onun oğlu, onun oğlu gelecek. Yani bu dünyada aslında hiçbir şey bize ait değil. Gerçek mülk sahibi Allah'tır. Bu metinde de bu mesaj verilmek istenmektedir. beşe geçelim. Deyimlerle anlamları eşleştirmek isteniyor. Gelin birlikte bakalım. Burnunda tütmek. Burnunda tütmek ne demektir? Ee, çok özlemek de demektir arkadaşlar. Birini çok özlemek. Bir şeyi çok özlemek. Burnumda tüttü derseniz ne olmuş olursunuz? O kişiyi özlemiş ol- olmuş olursunuz. Diş bilemek ne demektir? Ee, o da kötülük yapmak için fırsat beklemektir. Yani şöyle aklınıza tutabilirsiniz. Ee, aslan atıyorum dişiyle bir avını ne yapabilir? Direkt öldürebilir. Diş bilemek de dişini iyice sivriltmektir. Aslan dişini iyice sivriltirse ne yapacaktır? Avını daha iyi, daha vahşice öldürecektir. Kötülük yapmak için yani fırsat beklemek olarak söyleyebiliriz. Günahını bile vermemek, hiçbir şeyini paylaşmamak olacaktır. Yani günah kötü bir şey olmasına dahi o dahi o kötü bir şey bile bize paylaşmayan kişiler için günahını bile vermez diyoruz arkadaşlar. Yüreği ağzına gelmek ise çok korkmak olacaktır. Yüreğim ağzıma geldi, birden karşıma çıktı mesela. Vakit öldürmek de zamanı boşa harcamak olacaktır. E'yi de eşleştirelim. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından e, diğer sayfamızdaki altıncı soruyla devam edebiliriz. Burada da bize cümleler veriliyor. Bu cümlelerdeki fiillerin iş fiili mi, oluş fiili mi, durum fiili mi olduğunu yazmamız isteniliyor. Şimdi fiilimizin başına onu getirdiğimizde anlamlı oluyorsa iş fiili olacaktır. Eğer anlamsız oluyorsa da durum fiili olacaktır. Ama şöyle bir istisna da var. Bu fiilimiz kendin, kendi kendine olabilmekteyse o zaman da oluş fiili olacak diyebiliriz.
So, e, örneklerden daha iyi anlayacaksınız. İlki yapılmış zaten. Mesela okurum, onu okurum dediğimizde anlamlı iş ve kendiliğinden olmuyor. İkiye baktığımızda Kasım ayıyla birlikte havalar iyice soğudu. Mesela soğudu. Soğudu kendiliğinden olan bir şey. Hani hava kendiliğinden soğ- soğuyor. Hani dışarıdan insanın etkisiyle vesaire bir şey yok. Kendiliğinden olduğu için bunu da oluş fiili olarak söyleyeceğiz. Küçük kardeşim beşiğinde uyumuş. Onu şu uyumuş dediğimiz anlamlı olmuyor. O zaman durum fiili. Eski günlerimizi her gün biraz daha özlüyorum. Onu özlüyorum dediğimizde anlamlı oluyor. İş fiilidir. Pa- pardon arkadaşlar. İş fiili. Sonbaharla beraber bütün yapraklar sararmış. Bakın sararma eylemi gene kendiliğinden olmaktadır. Ee, bu yüzden bu da oluş fiili olacaktır. Öğretmenimiz bizi görünce çok sevindi. Onu sevin dediğimizde anlamlı olmuyor. O yüzden durum fiili. Konuşmacının sözlerine hepimiz çok güldük. Onu güldük anlamlı olmuyor. Durum fiili. Okulun bahçesindeki çimenler yeşeriyor. Bakın yeşermek gene insan elinin dışında kendiliğinden olmaktadır. O yüzden de oluş olarak söyleyeceğiz. Yavru köpek şaşkın gözlerle etrafına bakıyordu. Onu bakıyordu dediğimizde anlamlı olmuyor. O zaman durum fiilidir. Dün sabah otobüste öğretmenimi gördüm. Onu gördüm dediğimizde anlamlı oluyor. Bunu da iş fiili olarak söyleyebiliriz. Sıra geldi doğru yanlış sorumumuza. Hemen bakalım. Sanatın toplum sorunlarına çözüm bulması gerekir cümlesi nesnel bir cümledir. Hayır, öznel bir cümledir. Çünkü burada kişisel yorum ön planda. Sana göre toplum sorunlarına çözüm bulması gerekiyorsa bana göre tamamen nedir? Zevk için yapılmalıdır. Sanat için yapılmalıdır gibi gibi. Nesnel cümleler herkes tarafından kabul edilebilir ve kanıtlanabilir cümlelerdir. Yoruma açık değildir. Öznel cümleler ise yoruma açıktır. Kendi kişisel düşünce içermektedir arkadaşlar. Buna göre devam edeceğiz. Arkadaşlarımla oynamak için sabah erkenden sokağa çıktım. Amaç sonuç cümlesidir. Sokağa çıkmasının amacı mı var? Ne? Arkadaşlarımla oynamak. Arkadaşlarıyla oynamak için sokağa çıkıyor. Amacı arkadaşlarıyla oynamak. O yüzden amaç sonuç cümlesidir. Doğru. Türkçeyi güzel kullansın diye bu kelimeleri öğretiyorum cümlesi neden sonuç ilişkisi vardır. Ee, bu kelimeleri öğretmemin sebebi sonucu e, sebebi ne, nedeni ne? Türkçeyi güzel kullanması. Türkçeyi güzel kullansın diye kelimeleri öğretiyorum. Neden sonuç, sebep sonuç cümlesidir. Doğru. Kalbimde arama eski yerini, sen gözümde akan sele karıştın dizesinde insana ait bir özellik cansız bir varlığa verildiği için kişileştirme yapılmıştır. Bakalım var mı? Kalbimde arama eski yerini, sen gözümde akan sele karıştın. Ha. Burada insana ait bir özellik e, cansız bir varlığa verilmemiş, kişileştirme yoktur. O yüzden burası yanlıştır. Ama deseydi ki gözlerim e, şaşkına döndü veya İşte ne deseydi arkadaşlar? Ee, sel, sel kızdı. Sel kızdı deseydi mesela sele karıştı. Ee, sonra göl, göl kızıştı, göl kırgın gibi ifadeler deseydi o zaman kişileştirme olurdu ama burada kişileştirme yok. Romanda Çukurova topraklarında yaşayan pamuk işçileri anlatılmış cümlesi yoruma açık bir cümledir. Hayır, yoruma açık değildir. Nesnel olarak kabul edebiliriz. Burada e, hani kanıtlanabilir arkadaşlar. Herhangi bir yoruma yer verilmiyor. Yanlıştır. sekizinci sorumuzda devam ediyoruz. Burada da fiillerin kip ve kişilerini örnekteki gibi karşısına yazmamız isteniliyor. Şimdi geliyorlar deniliyor. Zamanımız nedir? Şimdiki zaman, yor eki aldığı için şimdiki zaman. Kimler geliyorlar? Onlar geliyorlar. Nedir bu? Bu da üçüncü çoğul kişidir. Onlar geliyorlar arkadaşlar. Okumalıyım. Malı meli nedir? Gereklilik kipidir. Gereklilik kipi diyelim. Okumalıyım kim? Ben okumalıyım. Birinci tekil kişi veya şahıs da diyebiliriz. Fark etmez. Dinlersiniz. Siz dinlersiniz. Er ar kullanılmış. Geniş zaman. Geniş zamanla çekimlenmiştir. Dinlersiniz kim? Siz. Yani ikinci çoğul kişi. Ee, sonra çizmişsin. Miş. Bakın miş de duyulan geçmiş zamandır. Duyulan geçmiş zaman diyelim. Çizmişsin kim? Sen. İkinci tekil kişi. Yazsa, S S A. Burada da arkadaşlar şart kipinin kullanıldığını söyleyebiliriz. Şart kipi kim? O. Yazsa. O yazsa üçüncü tekil kişi şeklinde olacaktır. Devam ediyoruz hemen dokuzuncu bölümümüzde. Burada ne denilmekte? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde haber kipiyle çekimlenmiş bir fiil yoktur? Kiplerimiz haber kipi ve dilek kipi olarak ayrılmakta. Gelin birlikte bakalım. Ailemle Antalya'nın tüm sahillerini gezdik. Dik burada e, görülen geçmiş zaman olacaktır. Görülen geçmiş zaman diyelim ve haber kipiyle çekimlenmiştir. Eledik. Doğduğum köydeki ceviz ağaçlarını kesmişler. Mişler bakın. E, bu da duyulan geçmiş zamandır. Haber kipidir. Eledik. Düğünlerini haftaya yapacaklarmış. Ecek acak gelecek zaman kullanılmış. O da haber kipidir. Eledik. Lütfen ödevlerini herkes kendi yapsın derken burada arkadaşlar dilek kipinin kullanıldığını söyleyebiliriz. Dilek kipi. Burada haber kipi yoktur. Cevabımız Denizli şıkkı. Son sayfamızda sıra onuncu sorumuza buradan devam edeceğiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur? Sınava iyi hazırlandığından başarılı oldu. Başarılı olmasının sebebinin sınava iyi hazırlanması var. Tatilde gördüğü yerleri arkadaşlarına anlattı. Anlattı ama anlatmasının sebebi var mı? Yok.
Geç kaldığı için annesinden özür diledi. Annesinden özür diledi. Neden özür diledi? Geç kaldığı için. Var. Sporcu dereceye girince takıma alındı. Takıma neden alındı? Dereceye girdiği için var. B şıkkında yok. Cevap Bursa. Yolla. on bir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde durum fiili vardır? Bakalım. Aklından geçen her şeyi hiç düşünmeden söyler. Onu söyler dediğimizde anlamlı oluyor. O zaman bu nedir? İş fiilidir. Neşe içinde oynayan çocuklarını izliyordu. Onu izliyordu dediğimizde anlamlı oluyor. Gene iş fiili. Poşetteki ekmekler iyice bayatlamış. Bakın bayatlamak gene kendiliğinden olabilen bir fiildir. Bu yüzden de bunu oluş olarak kabul edeceğiz. Annesinin arabadan indiğini görünce ona doğru koştu. Onu koştu dediğimizde anlamlı olmuyor. O zaman burası durum fiilidir. Biz de bunu istiyoruz. Cevabımız Denizli şıkkı. Yolla. on iki. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde çekimli bir fiil kullanılmıştır? Hemen bakalım. Çekimli fiil istiyoruz. Henüz on yedi yaşındaydı. Burada ne vardır? Ek fiil vardı. Bakın isim e, yüklem anlamında kullanılmıştır arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Ek fiil diyoruz. Ama biz ne istemiştik? Çekimli fiil istemiştik. O yüzden e, birdeki cümlemizi eledik. Yani A şıkkını da eledik. Babasının evi terk etmesi onlar için büyük bir acıydı. Gene acı ek fiil alarak yüklem görevinde kullanılmıştır. Eledik. İsimdir yani. Bir hafta içinde anneannesinin yanına taşınmışlar. Mesela taşınmak arkadaşlar direkt bir fiildir ve taşınmışlar. Ee, bu da nedir arkadaşlar? Taşınmış e, duyulan geçmiş zamanın duyulan geçmiş zamandır değil mi? Taşınmışlardı. Duyulan geçmiş zamanın dığlısı. Sonra da d eklenmiş ama o bizi ilgilendirmiyor. Direkt şurası zaten yetecektir. Çekimli fiil olduğunu bizi gö- bize gösterecektir. Ailenin en küçüğü ne yazık ki oydu. Bakın buradaki o sözcüğü de ek fiil alarak ne olmuştur? Yüklem olmuştur. Biz fiil istediğimiz için cevabımız Ceyhan şıkkı üçtür. Yolladık, devam ettik. Diyor ki buradaki sorumuzda da aşağıdakilerin hangisinde yay ayraç içinde verilen hikaye unsuru yoktur? Bakalım ilkinde zaman deniliyor. Daha geceydi. Zaman var. Devam etmeye bile gerek yok. Eledik. B'de diyor ki kişi pencereden akseden aydınlık kadının kınalı saçlarını parlatıyordu. Kadın var bakın, demek ki kişimiz de var. Eledik. Üçte yer. Kuvvetli bir rüzgar esiyordu. Avukat Hacı Namık Efendi kağıtları uçmasın diye zümrüt bir köşke benzeyen küçük dükkanın camlarını kapattı. Bakın burada ne var? Zümrüt bir köşke benzeyen küçük dükkanı var. Bu da nedir? Yerdir. Bu da verilmiş. Eledik. D'ye baktık.
Ağrı Dağı'nın yamacında dört bin iki yüz metrede bir göl vardır. Adına Küp Gölü derler. Bu göl bir harman yeri büyüklüğündedir ve çok derindir. Olayımız var mı? Herhangi bir olay yok. Sadece gölü anlatmakta. Ee, hani gölde şu oldu, bunlar vardı, kayıkçı vardı ifadeleri kesinlikle yok. Olay da yok. O yüzden burada da bizden istenmeyeni aradığı için cevabımız Denizli şıkkı arkadaşlar. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan yazı videolarını görebilirsiniz. Ee, bu yazı soruna ve daha fazlasına dolaşmak istiyorsanız yazılıyım nokta net adresimize girerek oradaki örneklerin hepsini silip süpürürseniz sınava çok çok daha hazır bir şekilde gireceksinizdir arkadaşlar. Umarım hak ettiğiniz not alırsınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kaç aldığınızda yorumlara yazmayı unutmayın.